Uf, Fransa pistinden herkese merhabalar.
Let's run you through. It's race day yet again.
Bugün çok zorlu bir yarış olacak.
Joining me for a chat is Natalie Pinkham. Now, our racers are certainly in for a rough day today.
Bugün Ferrari takımında değil Red Bull takımındayız.
What will you be watching for as they go down?
Transfer olduk. Müthiş başarılarımızın sonrasında.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi birinci başlıyorum. Az daha clutch'ı unutuyordum. Yeni kamera açısı, yeni takım.
Ne? Neye baktın?
Bakalım neler olacak.
All right, we're seeing a loss of power from the turbocharger now. Loss of power on the turbo.
Turbo Charger'da güç kaybı var diyor. Dalga mı geçiyorsun? Daha yarış yeni başladı. Cura?
Yeni taktığımız işe yaramadı galiba.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Neyse dur bakalım. Düzelir. Ya da şeyden dolayıdır belki.
Abi...
Değiştirmen gerekiyordur o. Değiştiriyorduk ya R and D yerinden.
Evet. Ama da what?
Neyse yol ıslak değilken araba dönüyor.
Sana out of session yazdı.
Yani daha iyi dönüyor. Evet. Bende de yazdı.
<laughs> Ama oynuyorsun değil mi?
Evet.
O bugünün metası o zaman.
Demin de aynısı oldu ya. Benim ne oluyor lan? Arabanın arkasından duman çıkıyor.
Nasıl?
Ha, duman çıkartıyorum şu an. Yani geri kameraya baktığımda duman atıyor araba.
Benimki de öyle gözüküyor canım.
Niye öyle? Daha önce hiç olmuyordu o.
Ben hiç bu açıda oynamadığım için bilmiyorum.
Ha, sen de benim açıda oynuyorsun.
Aynen aynen.
Bak yaradı sana. Hemen birinci oldun kualide.
Ben zaten birinci oluyordum moruk quali'de.
Artık daha da birinci oluyorsun.
En birinci sensin diyor ha.
Değil mi?
Ya,
Hakikaten öyle değil mi? Şey, araba daha iyi dönmüyor mu şu an sende de?
evet evet yani ıslak yola göre çok daha iyi şu anda. Korktuğumuz kadar değil.
Ben baksana ya ananı. Aha drift attım lan.
Oha.
Ben yaldır yaldır geliyorum.
Drift attım deyip yaldır yaldır nasıl geliyorsun?
On dördüncülüğe çıktım. Güzel bir attım.
<laughs> Araba şey bu arada. Sesi mesi çok hoşuma gitti benim.
İyi iyi atik. Çok atik bu arada ha. Dehşet hızlanıyor.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap.
Hmm.
Box this lap.
Biz pite kaçta gireceğiz bu arada?
İyi hızlanıyor yani.
Stratejiye bakmadım.
Sekizinci tur sonrası. Yani sekizinci de gireceğiz.
Ayı çok kötü döndüm.
Bir de ben ilk de böyle çok iyi fren yapmıyor gibi gelmişti de şu an iyi frenleri.
Tamam. Yok, frenleri güzel. Hamilton siktir git.
Da ben şu niye arkadan gaz atıyor benim araba anlamadım.
O turbo charger'dan olabilir.
Ama bana öyle bir uyarı vermedi.
Ha. Yayın arkada yapacağım sunumu puan kasmam lazım. Hayda. Sen ne için kasıyorsun puanı?
Bu oyunu şimdi iki kişi oynarken pause alınca acaba boktan mı sürüyor, iyi mi sürüyor bilmiyorum.
Harbiden ha.
O kamera açısı değiştirebiliyorsun çünkü ama oyun kendi şeyini alıyor.
Evet. Ha, suit atabilmek için.
Keşke onu böyle bir tuşla değiştirseymişiz ya.
Gerçekten abi o kadar boşta tuş var.
Sadece Ha, tuşların yarısını kullanmıyorsun. Niye öyle bir saçmalık yaptın?
Belki şeye, clutch'a falan duruyordur o tuşlar da. Gene de yani.
Kanka yok, clutch ne olacak? X ile A ile şey atıyorsun, vites atıyorsun.
İşte clutch'ta R B, L B'den biri olsa.
Sal lan beni piç. Vermeyeceğim yolu sana. Çalacağım senin yerini.
Ulan alamadım virajı.
İbne.
Ne yapıyorum?
Yani adamı da aldım, virajı da aldım.
<laughs> Schwarzman kim lan?
Oo, oo. Bir daha yardım.
İlk kez görüyorum o herifi.
Kim?
Schwarzman.
D R S is being enabled this lap.
Çok garip yazıyor adı.
Aha.
Use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D
Harbi lan o kim abi?
Fastest lap
R S.
Aha, fastest lap yaptım.
Life in Death geliyor.
Hadi bakayım.
Katil balina geliyor. Aha D R S de açıldı.
Bu, bu, bu bir işaret mi?
<laughs>
Life and Death geri geliyor. yirmincilikten şu an sekizinciliğe çıktım.
Vallahi bu oyunda ben bile yirmincilikten ikinciliğe çıktıysam herkes çıkabilir. <laughs>
<chuckles> Bence çıkamaz. Sen iyileştin.
O da olabilir.
Ya da botlar artık bize kolay geliyor.
Olabilir. Sen şu ayarını hala bulamadın değil mi?
Yok. O ben bu arada sektör biri mor yapmışım.
Oo,
Mosmor yanıyor şu an sektör bir.
doğrudur. Herif ne geldi oğlum D R S'le? Köpek.
Aa, ananı satayım. Benim arkamdaki de öyle. Ah kanadı. s- Aa benim de turbo şu an sarı.
İşte ondan olabilir.
Gördüm şey açılınca.
Benim bayağı şey çıkıyor. Duman çıkıyor yani arkadan.
Benim de Evet, o demek ki duman hakikaten çıkıyormuş lan. Biz de diyoruz oyun bug'ı mı? Yani ben öyle düşündüm en azından.
<laughs> Bu kamera açısı daha iyi olmuş. Evet evet yani değişiklik iyidir.
Yani tam böyle P O V değil ama hoş bir P O V. Çünkü tam P O V çok zor kanka işte onu da hiç görmüyorsun.
Evet.
Yandan araba geliyor mu gelmiyor mu? Onu biraz daha ustalaşmamız lazım ama ben o direksiyon açısında sürmeyi çok istiyorum aslında.
Evet ama işte <clears throat> onda da hem sahaları bileceksin, hakim olacaksın.
Aha.
Hem etrafa hakim olacaksın hem de beni patlatmayacaksın.
Evet.
Okay, the virtual safety
Ne oldu lan?
Ama benim kanat boku yedi.
car's been deployed. Slow down and maintain a positive
Virtual Safety Car.
Benim kanat
delta. There's been an incident resulting in a high level of debris on the track.
Abi gene ben disqualified olmak istemiyorum ya.
Be careful.
Çabuk temizleyin.
Ulan fastest lap yapmıştım Allah. Oğlum senin dumanın gözüme girdi. Fastest lap yapmıştım ya.
Beni geçemeyeceğim bu arada, unutma.
bir otuz dokuz. Evet evet. bir otuz dokuz ne oğlum, çok iyi yaptım.
Oha ben bir kırk iki.
Ama dibindeyim oğlum, baksana götündeyim.
Evet evet iyi geldin.
Virtual Safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags.
Aha, ending.
V S C ending.
Güzel.
Wait for the greens.
Geçen günkü gibi diskalifiye olmak istemiyorum ya.
Okay, clear.
Aha, clear.
Aha, yola sana. O, o geçtiler lan beni. Leclerc gel buraya. Oha, Shwartzman şeymiş.
<laughs> Kim o?
Ferrari'deymiş.
Ha, ondan tanımıyoruz.
Carlos Sainz'a ne oldu? F ikiden adam mı girdi? Ne oldu?
Ya da şey yirmi iki ya bu.
Carlos Sainz girdi.
Eski kadro olabilir.
Yo, eskisinde vardı zaten Carlos Sainz.
Ha, ben hiç bilmediğim için yorum yapamayacağım.
Değil mi? Anlamadım, bu garipmiş. O benim kanat çok kötü oldu ya.
Ön kanat mı?
Evet, ben o kanadı vurdum sana senin yanına gelirken.
Kime vurdun lan?
İşte ikinci ve üçüncüden birine koydum.
Ha, öyle geldin.
Onları geçerken. Evet.
Çok worth bir trade olmamış sanki.
Yoksa hızlı, o yüzden şey virtual safety car geldi.
Öyle mi?
Ben vurduğum için tabii.
Herifi mi pert ettin sen?
Yo, kendimi pert ettim yani.
Ee, ona niye araba geliyor?
Kanka işte bir kaza oldu hani ne bileyim belki benim kanat koptu ya.
Hmm, spin mipin atar.
Bir şeyler sıçramıştı yere falan filan.
Vay arkadaş. Ben şeyi merak ediyorum şimdi, biz böyle pistli oyuna alıştık ya.
Aha.
Motorsport yedi geldiğinde nasıl olacak? sekiz mi işte ne? Forza'nın. Pist yarışı daha gerçekçi o Horizon'a göre.
Ha.
Senin çünkü en büyük ettiğin laf o pist yarışı sıkıcı olurdu. Ama kaç haftadır pist yarışı oynuyoruz.
Ama F bir farklı kanka ya. Ben o süper sport arabaları falan pistte sürmeyi sevmiyorum. F bire her türlü.
Ya bir deneriz. Game Pass'e geliyor zaten, anasını satayım.
Oğlum önümü görmüyorum. Nasıl?
Heh.
Piu.
Beni piç etme de.
D R S'i bir aldım.
Ha, fark ettim. Ananın dönüşe bak.
Onun ki
Oğlum öldüreceğim beni. La bas artık.
<chuckles>
Anasını sikti yarışın ya. Oğlum bu nasıl duman?
İşte onu diyorum. Çok kötü oğlum.
Ağzına sıçayım. Herifler abi, botlar beni piç etti.
Botlar nasıl geliyordu arkamızdan ben anlamadım.
And the gap behind us is
Nasıl lan?
Bir tanesi bir koydu, sahadan dışarı çıkıyordum.
Şuş.
Seni bekleyeceğim diye ağzıma sıçtın orada benim.
Neyse yetiş. Kaçıncılığa düştün lan?
Beşinci, altıncıyım şu anda. Da hepimiz dip dibeyiz.
E zaten canım geçersin sen onları şimdi ileride viraj var ya ben hep orada geçtim.
Neyse birazcık rekabet oldu.
Aynen.
En önde sıkılmıştım.
Sıkılıyorsundur diye şey yaptım. Bak buradaki virajda geçersin.
Aynen.
Ben hep burada geçtim.
Yarısı pite girdi.
Kanadı da burada bıraktım zaten.
<laughs>
Ben nasıl birinci, ben nasıl üçüncüyüm lan?
Formula'ya iyi kardeştin. <laughs> Pite girdiler ya, belki ondandır.
Oyun kafayı yedi ay.
Önde gördürmüştür. İlk yayınlar alışana kadar öyle Burak. Kafayı yediydim. Bir de paso bir yerlerini kırıyorum arabanın. Alışınca şimdi şeyi geçti.
Ha, Shortman geçti beni.
Oo, botların difficulty artmış herhalde.
Yok benim kanadın bir sıkıntı var. Shortman alt beni geçecek adam değil. Arabanın ama motor harbi iyi. Yaldır yaldır gidiyor.
Bir de şu an arızalı olmasına rağmen turbocharger'ımız bozuk şu an bildiğin.
Çok oldu.
Tren gibi gidiyoruz anasını satayım. Buharlı buharlı.
Ha hakikaten. Çuf çuf anasını satayım. Benim ön kanat kırık.
<laughs> Turbocharger bozuk.
Turbo charger zaten bok yemiş.
Okay, gap ahead is one point six seconds.
Adam da iki salise arta arkamda ya.
<laughs>
Sal beni oç.
Pite ne zaman giriyoruz?
Kanka iki tur daha var işte ya. Yani dayanmam lazım benim yoksa ya şimdiden girersek soft tekerin anasını satarız yani yarış bitene kadar.
Vallahi.
Bir de teker kötüleşti mi yol tutuşu çok düşüyor. Yani şeyden daha kötü oluyor kanattan. Çünkü spin atıyorsun direkt.
Evet.
Ya da teker patlıyor. Senin oldu ya bir kere.
Ha, yarışın sonunda
Direndin, direndin, direndin. Küt diye bir patladı.
gerçekten yüzyılın comeback'ini attım. on beş yirmi saniye geriden.
Oğlum herkes de pite gitti ya. Şimdi biz bir gireceğiz anasını satayım beş
No need to worry about the tyre conditions now.
Evet.
beş tur kala sonuncuyuz direkt.
It's looking good.
Onu niye öyle yapmış stratejiyi?
Ne bileyim.
Bir kısmı altıda girdi. Şimdi yedide girdiler. Biz de birazdan bir sonraki tura gireceğiz işte. Unutma da bu tur.
Evet. Abi ne yaptım? İşte şimdi bizim şey yapmamız lazım.
Kanat yok kanat.
Saniye farkını açmamız lazım ki çıktığımızda adamlara tekrar yetişelim.
Aynen. Bizim şey sıkıntı işte. İkimiz aynı tur giriyoruz hep. Onu yanlış yapıyoruz.
Evet. Neyse yirmi saniye fark var. İstiyorsan ben bu tur gireyim. Benim için daha iyi.
Sen bu tur gir.
Benim kanat da kötü çünkü.
Aynen aynen. Topla. Ben sonraki tura gireyim. Öbür türlü ekstradan beni sekiz on saniye daha bekletiyor.
Evet. Tabii canım. Bak yirmi üç saniye, yirmi dört saniye fark var şu an aramızda.
Güzel. sekiz dokuz saniye pit sürüyor.
Bakalım ben kaç saniyede çıkacağım. Benim uzun sürecek zaten.
Girdin çıktın diyesiye.
Bir de benim kanat değişecek ya. Benim o yüzden de uzayacak.
Evet.
Oh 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 oh.
Ne yapıyorsun oğlum? Kanadımı kırdılar, basamadım anne. Pit'i unutma.
Hakikaten ya.
Heh. Teammate is in the pit. <laughs> Kulağa girdi.
Evet. Harbi teammate'in kulak.
Öyle bir yazıyor ki.
Optimal. Abi şunu perfect yapamadık bir ya.
Perfect diye bir şey var mı?
Perfect yapmanın eksi falan var. Tabii tabii.
Öyle mi? E nerede basacaksın abi?
Kaç kere perfect yap falan.
Sıfırıncı salisede mi basacaksın?
Ne anlamadım ki. Hep optimal diyor. Hani bir perfect'i görmedim ya.
Ya da pite girişte de mi optimal hızda gireceğiz? Biz hani çok hızlı girip sonra kendi yavaşlatıyor ya.
Ha. Oğlum benim pitten çıkışıma bak.
Ondan dolayı mı?
Oh oh.
Kaç saniye?
otuz beş saniye oldu hala pitteyim ha.
Oha. Kaçıncı çıkıyorsun?
Şimdi çıktım. Kanka on birinci çıktım.
Oha.
Ama hepsi dip dibe, ben bunların anasını satarım.
Lan benim tekerler de yüzde ellideymiş. Bu yarışta bir girmeme çılgınlığı yapsam mı diyordum da yok.
Oğlum bak ya, oyun oç oç stratejini sikeyim senin. Hard teker taktı bana.
Ne?
Evet.
Dalga geçiyorsun.
Abi o zaman ben niye dönüyorum sekiz tur, tak direkt hard tekeri. Tüm oyun hard tekerle dönerim zaten on üç turu.
Gerçekten abi.
Ne ya? Fastest de yapamayacağız şimdi. Ha, gerçi fastest bendeymiş hala. Da şu çok ayıp ya. Bu çok ibnece bir şey.
Ya hani stratejide soft yazıyordu?
Ha ne bileyim işte ben anlamadım. İlk de medium'la başlayınca gidiyor hard takıyor.
Ben soft'la başlamışım.
O zaman stratejiyi tersine çevireceğiz. İlk soft'la gireceğiz, medium taktıracağız yani.
Ben soft girmişim mesela.
Anlamadım. Allah Allah.
Evet.
Bana niye hard taktı abi? Bir tur erken girdim diye mi yapıyor acaba?
Ne bileyim, girdim şu an pite. iki.
E sende soft takılıydı.
Aynen.
Çok bile döndüm kanka o zaman.
yüzde elli küsürdü işte.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Optimal dedi gene.
We're happy with that one.
iki nokta iki iki nokta beş saniye. Süper sport arabalarda virajda kayınca en kötü driftle dönüyorsun ama formülada götü başı <laughs> dağıtıyor kayınca. Aynen öyle. Gerçi süper sport arabayla da çok yüksek hızda kaydın mı gene götü başı dağıtıyorsun.
Okay, we have three scheduled stops remaining now.
Sen girdin değil mi
<clears throat>
Three stops remaining.
yarışa?
Girdim üçüncülükten, dördüncülükten, beşincilikten ananızın ağzına girdim artık, yeter.
Öyle öyle benim de öyle. Tam giriyorum dokuz geçti.
Abi
on geçti. Aha speed.
ay bir de çarpıyorlar.
Aha. Lan kanadı vurdum la bu.
Oğlum.
Abi spin attırdı beni.
Kim o?
Bir adını bile alamadım. Çocuğunun.
Kanka benim de kanadı gitti ya.
Yok abi bu kamera açısında milleti göremiyorsun gelen.
Beni çok gitmedi de. Kanka ama bu daha güzel. Bilmiyorum, ben bunu seviyorum yani. Daha gel.
Güzel, estetik ama herif arkamdan geldi, göremedim bile yani. Direkt koydu gitti. Ve spin attırdı.
Ya şey kötü oldu. Ben tam ikinizin arasında kaldım. O aradan geçerken işte adama vurdum.
<laughs>
Kanadım biraz şey oldu. Sonra başkası da geldi sana vurdu orada.
Bakayım.
Da ben dört turda geçer miyim şu önümdeki beş kişiyi? İnşallah.
Allah. Benim işi çok pisletti o ya. Zaten pistten çıkar çıkmaz botlar geldi bana vurdu.
Birinci
Orada dedim ne oluyor? Dedim neyse altıncıyım hani toplar geçerim. Lavuk geldi en son spin attırdı ya, böyle bir şey olamaz. Şu zorluk ayarlarından şeye bak.
şu an orada
Botların oçness ayarına bak.
<laughs> Bakalım hocam.
Şu an maksimumda büyük ihtimalle o. Hoş geldin Giray, iyi sen ne yapıyorsun? Ee, daha geniş al.
Çok iyi döndüm. Oğlum birinci çok ara açtı ya.
Ah, kanadımı kırdılar. Abi spin attırmayın ananızı.
Uçamadım.
Okay, that's our five laps of fuel remaining.
Aa, ön kanat komple gitti benim.
Five laps of fuel left.
Kırmızı mı?
Çocuk.
There's a new strategy available on the M F D.
Gitti gitti bayağı yere düştü.
Okay, the virtual safety car's been deployed.
Tamam devam et, bir şey olmaz. Ah!
Slow down and maintain a positive delta.
Reduce Delta mı?
There's been an incident resulting in a high level of debris on the track.
Sikeceğim evveliyatınızı da sizi de.
Be careful.
Şimdi ben bu virajı nasıl döneceğim? Ön kanadım yok.
Kanka dönersin. Ben de döndüm ya işte kaç tur öyle. Ben de birinci gittim ya.
Evet yani dönüyor da işte hızı kestiriyor.
Ulan şu söyle- Virtual Safety ağzıma sıçtı şu an ya.
Durdurdu mu size?
Tam geçiyordum lavukları, geçemedim tabii. Delta'yı koru diyor.
Ha doğru. Abi benim kanat saha kenarına uçtu. Niye safety car koydu ki?
İşte ne bileyim parça marça oluyor, bir şey oluyor. Abi sal hadi safety'yi.
Sikeceğim parçasını. Da abi herifler vurup vurup spin attırıyor bana. Hiçbir cezası yok. Ben anlamadım bu işi. Bir tane pitte herif yok lan.
Şerefsiz ya.
Ya o yanı çok saçma oyunun. Biz botlara yapıyoruz, on yedi tur ceza yiyoruz. Ha, out of session, better ol. Kim bilmiyorum ama bana çarpanlardan biridir. O kadar çok adam <laughs> çarptı ki.
<laughs>
Hoş geldin Efe.
Abi geçeceğim geçirmiyor yine oyun ya.
Okay, V S C ending. We're going green.
Ha,
Maintain positive delta until the green flags.
ver green'i, ver green'i. Verdi.
Tır çeviriyorum tır. Dönmüyor kodumun <laughs> arabası. Ne güzel birinci ikinci gidiyordum. Gavatlar el birliğiyle.
Abi birinciliği, birinciliği yakalar mıyım acaba ya? İkinciyle aramda bir saniye var. Ama birinciyi görmüyorum tabii şu an.
Bu arada bana gene soft teker takmış. Şu an fark ettim.
Bana nasıl lan?
Ya da tekeri mi değişmedi?
Seninki nasıl bir strateji yapıyor?
Ne bileyim, benimki bam bam stratejisi.
Tekeri değiştirmemesinin imkanı yok kanka. İmkanı yok yani. Aha iki buçuk saniye var birinciyle aramda ya. Yetişir miyim ona? Yetişirim sanki. Ha? Hamilton uza, Hamilton. Uza Hamilton. Ver abine yerine hemen. Aferin. Şimdi birinciyi öttürme time. Oh, sektör bir mor. Güzel. Ben o birinci kimse Leclerc galiba. Yo değil, Schwartzman. Onu estirmem. O ikinci sektörü de mor yaptım.
Ha geliyor.
Ulan hard tekerle rekor yapıyoruz yine.
Teh.
Fastest lap yapacağız anasını satayım. Sikko tekerle.
Okay, we've got four laps of fuel remaining.
Evet, bir saniyeye düşürdüm aramı. Tamam, ben bu oyunu salmam bunlara. Gel buraya Schwartz gel. Gel. otuz salise kaldı aramda gel.
Teh.
Öf, fastest geldi mi?
Geldi.
bir otuz yedi be.
Öyle alırım o yolu kardeşim.
Okay, we haven't used both dry compounds yet.
Tire regulations mı?
We still need to come in and fit the other tyres.
Abi medium tekerle bitirmek zorundasın diyor. Dalga mı geçiyorsun? Pite sokuyor beni, çıldıracağım. Cura.
Kaçıncısı?
Abi zaten on beşinciyim de gene de yani yaptığın stratejiye sokayım senin ben oyun gibi.
Ve nasıl ama sana işte takıyor onu ben anlamadım.
E takıyor da ne oldu, geldi taktı bana işte.
Bana gidiyor
Pite girmek zorundayım.
bana, hayır işte bana gidiyor hard takıyor, sana gidiyor soft takıyor. Ama
Kafasına göre.
Nice work, mate. That brings you up a place.
gösterdiği soft'a medium. Ay medium önce sonra soft gösteriyor.
Tüh. Heh.
Sana soft üstüne soft takıyor. Bana hard üst, medium üstüne hard takıyor falan.
Siktir git Şumer.
Kafalar inanılmaz.
Gerçekten.
Ha bir de benim kanadı manadı da değiştirecek. Zaten benim yarış bitti artık. Ben sonuncuyum bu yarış.
Evet.
Ağzıma sıçtılar yani.
Diskalifiye olacağına takacağım tekeri sonuncu olacağım.
Yani. En azından oynadım yani. Seyirci olmadım, oyuncu oldum biraz daha hani.
Evet.
Tek tesellim o oldu saçmalıkta.
Ben önümde adam yokken fastest lap alamıyorum. Bir rival lazım galiba bana. üç sektörde kırmızı yaptım ben.
<laughs>
Yani birini yeşil yapaydım bari.
Hey Allah'ım ya. Gittik pite giriyoruz gene. Delireceğim. Abonelik bitiyor, beş gün kalmış. Twitch Prime. Oh, yedi buçuk saniye optimaline sokayım.
Kanat gitti ya senin.
Aynen, yeni kanadı getiriyorlar.
Kanadı yapacak. Onu yaptırmama seçeneği de var bu arada.
Perfect job from you and the crew there, mate.
Ha, şeyden o interaction menüden.
We're delighted with that.
Aynen B'den seçebiliyorsun. Abi bu kadar hızlı oynanan bir oyunda da o B'den onlara ayar yapmak ne kadar mantıklı ben bilmiyorum.
<laughs> Ya şey, N B A'ye özenmişler.
Çok zor abi. Hani viraja mı bakacaksın, ona mı bakacaksın?
All right, we'll be doing one more stop today.
Anca düzlükte bakarsın yani.
One stop left in this strategy.
Öyle. Klavye düşünülmüş gibi biraz onda yani. Hele kolla oynadın üstüne. Ne? Disqualified from session, failed to use the required tire. Evet, çünkü gene soft takmış oyun.
Okay, mate, I'm afraid that's race over.
The fuck?
The stewards have black flagged you.
Bravo.
Onu da seçebiliyorsun bu arada.
Evet ama seçmiş sağ olsun. Oyun beni diskalifiye etti arkadaşlar.
Sonraki takacağız tekeri seçebiliyorsun yine o interaction'dan.
Evet. Her gün bir yeni bilgi. Seçebiliyorduk da hani zaten ağzıma sıçtı ya hani artık o uyarıdan sonra dedim ki hani girdim de yapar herhalde, bakmaya gerek yok, varmış.
Evet.
Wow. Böyle manyaklık görülmedi. <laughs> Yayınlarla formüladan soğudum. <laughs>
Evet abi.
Oyunun şeyi hani milletin sövdüğü kadar var salaklığı.
Yaptık. Evet. O üzdü.
Evet, şu an Cura. Saçma yani şeyi.
Driver of the
Great race then and a fantastic victory here at Paul Ricard.
Oyunun kendi şeyi güzel ama alt sistemleri götüm gibi.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Botların hoşluk yapıp hiçbir ceza almaması.
I think the key here was just the
<chuckles>
Hiçbir ceza almıyorlar.
quality of racecraft. I mean, how many overtakes did they make overall?
Spin attırıyor herif, koyuyor gidiyor, kırıyor seni.
I'm sure we have a stat person keeping score somewhere, and it was fantastic to watch, wasn't it?
Biz yaptığımızda şak. yetmiş üç şınav çek diyor arabayı kenara çekip.
This is a strategic sport, but it's always really gratifying to see close fought battles on the track.
Yarış arabasını ne o işte? Aa, ne arabasıydı o ya?
It's what all the fans are after.
Kaza olduğunda giren.
Safety car.
Ha, safety car giriyor. Yanından geçip gittim. iki saniye verdi, iki.
Here come today's winners.
dört yüzle gidiyorum lan.
The team at Red Bull have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work, and
üç yüzle gidiyorum. iki saniye veriyor durmak için.
Evet.
they should be so proud of the victory they've secured here.
Hani artık biliyorum geçmem de. İlk oynayacak adam için de bir yaz oraya. Bak geçeceksin ağzına sıçacağım senin diyebilir.
Demesi lazım ama şak diye götürmüş seni.
Ha, videosu da var. Attım mı YouTube'a? Sıradaki mi olacak bilmiyorum.
Sıradakidir ya.
Evet. Islat curam. Şu arkandaki piçe de dök. Hep seni ıslattı şerefsiz. Vay, kafana kafana sıkıyor.